Üçgende benzerlik iki. Geldik temel orantı teoremine. Şimdi bir üçgeni tabana paralel bir düzlemde keselim, tamam mı? D doğrusuyla. Şimdi ben buraya A, buraya B diyorum. Buraya C ve buraya da D diyorum. Tamam mıyız? O zaman A'nın C'ye oranı eşittir B'nin D'ye oranıdır. Tamam mı? Veya A'nın B'ye oranı C'nin D'ye oranına eşittir. Yani sol taraftaki sayıların oranı sağ taraftaki sayıların oranına eşittir.
Hı hı. Eşittir.
Tamam mıyız?
Hı hı.
O zaman sol taraftakileri oranlayalım. altı bölü sekiz, dokuz bölü x, x eşittir on iki.
dokuz bölü x. Aynen.
Şimdi sorularda ağırlık merkezi varsa, bu ağırlık merkezinde de tabana bir paralel doğru çizdiyse ikiye bir oranı unutmuyorsun. Çizdim bu arkadaşı. Ne geldi hocam? iki K'ya K geldi. Soru bitti.
Hı hı.
E, buradaki bu buna paralel değil miydi?
Evet.
E, o zaman buradaki oran ikiye bir ise buradaki oran da ikiye bir olacak.
O da ikiye bir altı.
altı olacak. Bunu unutma. Tamam mı? Şimdi buradaki oranımız kaç? ona dört. O zaman buradaki oran da on K'ya dört K'dır. Buraya anladın mı?
Hı hı.
Şimdi bu üçgende aynı yerden kesmiş. Bak bu da buna paralel.
O zaman on.
on bölü dört x bölü altı. Tamam mıyız?
Hı hı.
Soruyu da bitiriyoruz. X on beş.
on beş, evet.
Geldik diğer sorumuza.
Hı hı.
Şimdi bu tür sorularda şu üst kısmı yok olun. Şimdi E F'nin sana soruda D C'ye paralel olduğunu söylemiş mi?
Hı hı.
Söylemiş. Aynı şekilde soruda sana E D'nin C B'ye paralel olduğunu söylemiş mi?
Hı hı.
Önce mordan başlayalım. İki tane mor birbirine paralel miydi?
Paralel.
İyi, buraya ben bir K dersem sekize, on altıya kaç K diyeceğim?
iki K.
Artık morla işim bitti. Geçtim siyah, kırmızılara.
Kırmızıya geçelim.
Evet geçtik. Hangi çizdim gördün mü?
Gördüm.
iki K'ya bir K iki katı. yirmi dörde on iki.
on iki.
Sorumuzun cevabı D şıkkıdır. A B C üçgeni biçiminde kağıt parçası şekildeki gibi iki parçaya ayrılmış. D E paralelmiş A C'ye, E, E F paralelmiş B C'ye, iki tane paralel doğrular çizmiş. Oluşan parçaların çevreleri farkı yedi birim olduğuna göre ne demiş? A F eksi B C farkı kaçtır demiş. Tamam mıyız canım? Hazır mıyız? Gel bakalım. Şimdi bura altı mı? Bura dokuz. Bura altı. Tamam mı? Şimdi çevreleri farkı kaçmış?
yedi birim.
Bak şimdi zaten bu kenar burada var mı?
Var.
Bu kenar da burada var mı?
Hı hı.
O zaman bunun çevreleri farkı mesela atıyorum şuraya x dersem bunun şunlar x'ini çıkarmama gerek yok. Toplamama gerek yok. Anladın mı?
Hı hı.
Aynı çünkü bunlar. Bura kaç oldu? on beş artı x oldu. Burayı saymıyorum çünkü şu parçayla o zaman bu parçanın toplamı da on beş artı x'ten yedi eksiltirsem yedi artı x sekiz artı x mi olacak? sekiz artı x olacak değil mi? O zaman burada x artı iki kaldı.
Evet.
Burayı anladın mı?
Evet, anladım.
Soruda ne demiş bize? A F eksi B C farkı.
Altı eksi B.
A F dediğimiz x artı iki idi. B C dediğimizde x'i cevap iki geldi.
Evet.
Anlaşıldı mı?
Anladım.
Tamam mıyız?
Evet.
Geldik temel orantı teoremine.
Kare.
Thales. A B X Y mi? Tamam mıyız? Hatırlayalım. A'nın A artı B oranı, A'nın A artı B oranı eşittir X'in Y oranı.
X'in Y oranı.
Anlaşıldı mı?
Hı hı.
Geldik kelebek benzerliği. A, B, C, D, X, Y.
Hı hı.
Yoldan çıkma.
Evet. A bölü B eşittir D'ye.
A bölü B, C bölü D, X bölü Y.
O da X bölü Y'ye.
Bitti.
Hı.
Anlaşıldı mı? Tamam mıyız?
Evet.
Başlıyoruz. on iki bölü yirmi, dokuz bölü X.
on ikiye yirmi.
Geçiyorum.
Hı hı.
Paralelliğin olduğu yerde açıortay varsa bil ki ikizkenar vardır. Alfa alfa, ters açı alfa dört dört, beta beta, ters açı beta beş.
Hı hı. beş.
Soru bitti. X'in x artı dört oranı
dokuzun on iki oranı.
dokuzun on iki oranı.
Hı hı.
Burası kaç? dört. Burası kaç?
on.
on. dördün ona oranı kaç?
altının x'i.
iki bölü beş. Dur. Önce yapmana gerek yok. Bak iki bölü beş. iki bölü beş.
iki, üç de.
iki K'ya üç K diyebiliriz artık.
Hı hı.
Şimdi Thales'i bu da büyükte yazalım. ikinin beşe oranı X oranı.
beş oranı. altının.
X eşittir on beş. Anlaşıldı mı?
Evet.
sekiz bölü on iki. Sadeleştiriyorum. iki bölü üç. Bak iki K'nın üç K oranı.
altı bölü
iki K'nın üç K oranı. Demek ki bura iki K, bura bir K.
K.
Bir de şimdi
He, anladım. Ters olduğu için.
tersten yazalım bu sefer.
bir bölü
birin üç oranı, altının x oranı bir bölü üç eşittir altı bölü x'ten x eşittir on sekiz.
x oranı.
Anladın mı?
Aynen. Hı hı.
Hadi bakalım bir kelebek yapalım. dört bölü altı eşittir on bölü x.
on bölü x.
X eşittir on beş. Tamam mıyız?
Hı hı.
Şurada bir kelebek var mı?
Var.
Var. Oran kaç?
ikinin beş oranı.
iki bölü beş.
X'in on beş oranı işte.
X bölü on beş. Dikkat ettin mi? Solda kalan sayıların çarpımı sağda kalan sayıların çarpımına eşit geldi.
altı.
beş x eşittir otuz. X eşittir altı.
altı.
Tamam mıyız?
Evet.
Burası alfa, burası alfa. Z'den dolayı burada ne? Alfa. Burada on iki birimse alfanın gördüğü, burada kaç olacak?
Burada on iki birim olacak.
on iki. K C uzunluğuna üç K diyelim. F K uzunluğu iki K mı oldu? Buranı da mı?
Hayır, anlamadım.
Şurada yazmış.
Ha, pardon, görmedim.
O zaman bu iki üçgen arasında benzerlik yapalım mı?
Hı hı.
Benzerlik oranı iki bölü üç. sekiz bölü bura kaç oldu? on iki mi?
on iki oldu.
Bitti. X'in x artı on iki oranı
X artı on iki oranı.
dördün on iki oranıdır.
Hı hı.
Geçiyorum.
Geç.
Bir üçgende iki tane orta nokta gördüğün an ilk işin bunu birleştirmek olsun. Neden? Çünkü orta taban var burada.
Hı hı. Evet doğru.
Bu doğru buna paraleldir ve yarısıdır tabanın.
Hı hı.
O zaman ben buna iki K dersem şuradan kelebekten dolayı burada kaç K oldu?
üç K.
üç K. Peki bura iki K ise toplamda bura kaç K'dır aslında?
dört K olacaktır.
Ha, o zaman K buradan dört gelecek.
dört gelecek.
Yani üç K artı dört aslında dört K eşit.
Hı hı.
O zaman K dört ise neyi istemiş bizden?
sekiz.
X nerede? Şurada mı?
Hı hı.
Peki o zaman burası kaç çıktı canım? Şurası on iki mi çıktı?
on iki.
Peki devam edelim. Şu doksandan geliyor mu? İki parça eşitse üçüncü parçada neydi?
Eşit.
Muhteşem üçlü. O zaman burası on sa burada on öğretmenim. Burada on oldu. Burada toplam yirmi oldu. Buraya anladın mı?
Evet.
yirmi. Bura on altı. Bura on iki. O zaman altı altı düştü.
Aynen altı altı.
Baştan alalım mı?
Yok anladım ben.
Muhteşem üçlüyü gördün mü sınav anında? Ona dikkat et, tamam mı?
Gördüm. Tamam.
Şimdi geldik. Bu dört beş türlü ispatı var da birini yapsak yeter, olur mu?
Hı hı.
B D uzunluğuna K dersek D C uzunluğu kaç K?
iki K.
Şimdi burası bir geniş açı mı?
Evet.
Biz geniş açılarda üçgenin arka tarafına doğru yükseklik inmiyor muyduk?
Evet öyle yapıyorduk.
O zaman bakın şimdi bak. Şu doğru buna paralel oldu mu dikindiğim zaman?
Hı hı.
ikiye bir oranı var mı burada?
Var.
Burada da ikiye bir oranı bura kaç olacak?
üç.
üç. Şimdi Thales yazalım.
dörde sekiz.
ikinin üç oranı ortaban değil.
He pardon.
dördün A oranı.
altı.
A da buradan altı geldi.
Hı hı.
Ve buradan da Pisagor teoreminden üç kök beş geldi.
Aynen üç kırk beş.
Geçeyim mi?
Geç.
Bunlar diğer ispatını da yapmış hocam. Anlaşıldı mı?
Hı hı.
Hazır mıyız? <clears throat> Şimdi şuranın yok, gerek yok.
Şunları yapmayacak mıyız?
Onlar hep aynı zaten.
Tamam.
Şey ispatını yapmış.
He tamam.
Şimdi şurada bir şeklimiz var. Gördük burayı.
Evet.
Tamam. Şunun boyuna bir h diyelim.
Hı hı.
Önce şu üçgenden yazıyorum. Bak şu siyahla gitti mi üstünden? Tamam.
Hı hı.
kırkın yüze oranı
H'ın doksan oranı.
h bölü doksan. Evet, h eşittir. Buradan otuz altı.
otuz altı.
Şimdi bir de artık şu kırmızıya bak. Görebildin mi?
Gördüm.
yirminin seksen oranı
altmış. Aa, pardon. seksen oranı.
otuz altının şurada x diyelim.
doksan artı x oranı.
Evet, doksan artı x oranı. yüz kırk dört x elli dört.
Aynen.
Alayım mı?
Gölge.
Evet, okuyalım.
Hı hı.
Şöyle. Alican on altı metre yüksekliğindeki bir aydınlatma direğine olan uzaklığı on sekizmiş. Alican bulunduğu noktadan gölgesine doğru dokuz metre daha yürüdüğünde gölgenin boyu önceki boyuna göre bir metre daha arttığı gözüküyormuş. Tamam mıyız?
Hı hı.
Ee, ne demiş burada? Alican'ın boyunu kaç, boyu kaçtır demiş değil mi? Şöyle bir şey diyelim. O zaman buraya x h diyelim. Buraya da bir x diyelim mi?
Hı hı.
Peki şimdi bir Thales yazalım. Tamam mı?
Evet. Yani x bölü x artı on sekiz h bölü on altı.
X'in x artı on sekize oranı h bölü on altı. Bu kaldı mı?
Hı hı.
Şimdi ben bunu dokuz metrede bu tarafa doğru yaklaştı.
Hı hı.
Boyu ne yapmış gölge boyu? bir metre artmış.
bir metre artmış.
Yani x'te x artı bir oldu. E boyu hala değişmedi. H oldu. Yazıyorum şimdi.
X artı bir bölü yirmi sekiz x artı yirmi sekiz eşittir h bölü on altı.
Evet. X artı yirmi sekiz. O zaman burada şunun altına yazalım. X artı bir bölü x artı yirmi sekiz eşittir h bölü on altı mı?
X artı x on
O zaman bu arkadaş buna ne oldu? Eşit oldu.
eşit.
E çünkü h bölü on altı h bölü on altı.
Hı hı.
O zaman x bölü x artı on sekiz eşittir x artı bir bölü x artı yirmi sekiz.
X. Hı hı.
İçler dışlar çarpımı yapalım. X kare artı yirmi sekiz x. X kare artı on dokuz x artı on sekiz.
Eşittir x kare artı.
Tamam mıyız?
Hı hı.
Attım bunu bu tarafa, ne geldi? dokuz x eşittir on sekiz, x eşittir iki.
on sekiz x eşittir iki.
Ali'nin boyu e, x iki bulduk. Ali'nin boyunu mu soruyor? ikiyi de yerine yazalım.
Aynen.
iki bölü yirmi eşittir h bölü on altı. otuz iki daha sadeleştirerek h bir nokta altı geldi.
Aynen. yüz altmış.
Santimetreyi sormuş, yüz altmıştır. Alalım mı bir daha?
Yok.
Geçelim.
Hı hı.
Üniversite sınav sorusuydu. Şimdi bak buranın yüksekliği kaç birim?
Aynen. bir.
Şunun yüksekliği kaç birim?
üç.
üç. Ben buraya K dersem burada K'ymış. Bak birin üç oranı.
üç oran olacak iki.
O zaman burada K oldu.
Ha pardon, evet birin üç oranı.
birin üç oranı.
Tamam.
Peki bura bir K, bura beş K.
beş.
O zaman bura bir K ise tamamı beş K olacak.
Hı hı.
Bura iki K ise buraya üç K kaldı.
üç K.
Toplam uzunluk üç K, dört K, beş K, altı K, dokuzmuş.
Hı hı.
K bir buçuktur. Gölgelerden bir tanesi de zaten K'ydı. Bir buçuğu sormuş. Alalım mı bir daha? Hı?
Yok almayın.
Geçiyorum o zaman.
Geçin.
Tamam mıyız?
Tamam.
Tamam. Oku bakalım şimdi. Doğrusal bir parça ve zemine dik olacak şekilde bir yerleştirilmiş desteğin üzerine. Doğru mu?
Doğru.
Tahterevalliyi gördün.
Aynen.
Oku bakalım. Bir ucu yerde, diğer ucu buradayken yüz seksen metre. Diğerinde doksan metre mi olmuş? Hep bana oku diyorsunuz hep. Anlaşıldı mı? Tamam mıyız? Gel. Şuraya A diyelim, buraya B diyelim, buraya da H diyelim mi?
Evet.
O zaman A'nın A artı B oranı
H'ın yüz seksen oranı.
Hiç okumuyorsunuz ya siz. Anca bunu oku diyorsunuz. Gelin bakalım. Burası B, burası A mı? Burada değişmedi, yine H.
Hı hı.
B'nin B artı A oranı
B artı H'ın doksan oranı.
H'ın doksan oranı mı?
Hı hı.
Peki ben bunları taraf tarafa toplasam paydalar aynı. Ne oldu burası? A artı B bölü A artı B.
A artı B bölü eşittir iki H.
H bölü yüz seksen artı H bölü doksan.
Hı, üç H bölü yüz seksen.
Bura bir geldi hocam. Bu da üç H bölü yüz seksen geldi. H eşittir altmış geldi.
altmış.
H altmışmış. Ne demiş?
Hı.
Tahtaya yerleştiren desteğini.
Desteğin uzunluğu altmış.
Anladım olayı.
Evet anladım. Basitmiş bu arada bu şey.
Tamam mıyız?
Sınav sorusu.
Okuyalım sorumuzu. Dur bir dakika. Soruyu oku bakalım. Bir katlamış yine değil mi?
Evet çizelim.
Katlama sonra şekli geri açıyorduk. Hemen şöylece bir geri açalım. Bunu da bu tarafa yapıştıralım. Burası dört ise burası dört mü oldu?
Evet.
Şu parçayı şuraya T demiş. Şurada X mi oldu? Şimdi A B uzunluğu bakalım ne demiş? A B uzunluğu B K'ya eşit. Tamam, şu üçgen ikizkenar üçgenmiş.
Hı hı.
C K'da dört birimmiş. Verilen uzunluk nedir demiş. Şimdi bakalım. A B uzunluğu neye eşitti? Hangisine eşitti? B K'ya mı eşitti? Tamam.
Hı hı.
Şöyle bir şey yapsak. Açıortaydan dolayı şuraya biz A A diyelim. Şuraya da B diyelim. Demek ki bizim A B uzunluğumuz B K uzunluğuna eşit olduğuna göre şuradan çekersek bura A artı B ise burada A artı B oldu. Burayı anladın mı?
Hı hı.
Alayım mı bir daha burayı?
Hayır.
Neden anladın mı? İkizkenardan geldi.
Aynen ikizkenardan gel.
Bak A B uzunluğu B K uzunluğuna eşitse bu artı B ise burada artı B.
Evet. Hı hı.
Hocam iki iç açının toplamı bir dış açı olduğu için mecbur bura ne olacak? B. Hani bura A artı B idi ya.
Hı.
Burada A olduğu için iki iç açı bir dış açıdan bura B oldu. Baştan alayım orayı.
Yok anladım hocam. Şuradan işte.
Tamam.
Anladım. Hı
Bu B ise katladığım zaman B buraya geldi mi?
hı.
Tamam. Şimdi dikkat ettiysen bura B oldu değil mi?
Hı hı.
Çünkü hani burayı katlıyoruz ya, içe doğru geldi burası. Tamam hocam, şimdi ben şöyle bir şey yapsam. Şuraya bir C açısı desem. Burada ters açıdan ne oldu?
Hı hı.
C olmadı mı? O zaman burası B C teta olsun atıyorum.
Hı hı.
O zaman burası da B C ne oldu? Teta oldu.
Teta olacak.
Ha. Şimdi bakıyorum burada aslında bir kelebek oluşmuş bak.
Benzerlik. Aynen. dördün on iki oranı.
Bak dört bölü on iki eşittir. Yani üç katı değil mi bu bunun?
Aynen K üç K.
O zaman şöyle yapalım. B'nin gördüğüne biz A diyelim. O zaman B'nin gördüğü üç A oldu.
üç A diyelim.
Toplamı da dört A oldu. E dört A on iki idi zaten.
A üç.
A üç bize üç A'yı soruyor, dokuz.
Aynen.
Olay anladın mı?
Evet anladım.
Geldik alan benzerlik ilişkisi. Alanlar oranı benzerlik oranının karesine neydi? Eşitti. Hatırlıyor musun?
Hayır hatırlamıyorum.
Hemen şöyle özetleyelim. Şimdi paralel bir doğru çizdim.
Hı hı.
Mesela şurası bir olsun, şurası iki olsun.
Hı
Şimdi benzerlik oranı kaç? bir bölü üç. bir bölü üçün karesi kaç? bir bölü dokuz. Demek ki küçük üçgenin alanı bir A iken büyük üçgen dokuz A'dır. Geriye sekiz A kaldı.
sekiz A kal. Ha üç A beş A yedi A.
Evet ama o canım o hepsi eşit giderse bak bunu öğren. Hep öyle gitmez. Dinliyor musun beni?
Hı hı.
Mesela şurası dört K, şurası bir K.
Hı hı.
Benzerlik oranı dört bölü beş.
on altı bölü on altı bölü yirmi beş.
dört bölü beşin karesi on altı bölü yirmi beş. Üstteki alan on altı A ise dokuz A da buraya kaldı.
dokuza. Anladım ben.
Tamam mı? Bir de şundan vererek tabandan dur. Burası beş olsun, burası yedi olsun.
Tamam.
Benzerlik oranı beş bölü yedidir. Bunun karesi de yirmi beş bölü kırk dokuzdur.
yirmi beş bölü kırk dokuz. yirmi beş K.
Bura yirmi beş A'dır.
Hı hı.
yirmi dört, e, aşağıda yirmi dört A kaldı. Toplam kırk dokuzdu çünkü.
Aynen. Hı hı.
Geçiyorum o zaman.
Evet.
İşte üç dört beşin Türkiye genelinde vardı. Girdim mi bilmiyorum sınava.
Yok ben üç dört beşin Türkiye geneline girmedim ya.
A D uzunluğuna üç A diyelim. B D uzunluğu kaç A'ymış?
iki aymış.
Benzerlik oranı üç bölü beş. üç bölü beşin karesi dokuz bölü yirmi beş. Tamam mıyız?
Hı hı.
O zaman burada dokuz A toplam yirmi beş A olması için buraya on altı A kaldı. Bir daha alayım mı? Şu tamam mıyız?
Yok anladım ben onu. Hı hı.
D E C B'nin alanı yirmi bir A diyelim buraya. Toplam alanda yirmi beş A ise buraya dört A kaldı.
dört.
Şimdi altı bölü altı artı x'in karesi benzerlik oranı dört A bölü yirmi beş A.
dört bölü
Canım üçgen üçgene benzerdir bak.
hı hı.
Burası dört A ya. Tamamına bakacaksın.
ikiye ikiye iki beş.
Karekökünü al. altı bölü altı artı x karesini alırsam, karekökünü alırsam iki bölü beş.
otuz altı. Evet öyle.
Burası üç, on beş, x'e dokuzdur. Bir daha alayım mı?
Yok yok anladım. Tamam ben uzattım işi.
Tamam mıyız?
Hı hı.
Ağırlık merkezi varsa ne dediydik?
A Y K.
Kenar ikiye bölüyor muydu?
Hı hı bölüyor.
iki K'ya K mı?
Hı hı.
Benzerlik oranı iki bölü üç. Bunun karesi de dört bölü dokuz.
Hı hı.
Demek ki bura dört A, bura beş A'dır.
Bura beş A'ymış.
Peki dört A sekize eşitse
dört A sekizmiş. A iki.
A ikidir. Hocam burası dokuz A'ydı, iki katı on sekizdir. on sekizde burası otuz altıdır.
otuz altıdır.
Burandın mı?
Hı hı.
Peki bu buna paralel midir?
Paraleldir.
Evet. Ve alanlar oranı, alanlar oranı üç bölü on iki ise bunun karekökü benzerlik oranı verir.
üç A'ya on iki A.
Benzerlik oranı bir bölü ikidir.
iki.
Burada kelebek benzerliği var. Bura K ise bura kaç K'dır?
iki K'dır.
iki K'dır. Buraya anladın mı?
Evet.
Peki bura toplamda kaç K oldu?
üç K oldu.
Şimdi benzerlik oranı bir bölü kaç oldu? üç. bir bölü üçün karesi bir bölü dokuz.
altı.
Yok. bir bölü dokuz.
Şura altı.
Yok.
altı.
Şuraya A ya canım. Toplamı dokuz A ise şuraya
Ha orayı üç A diye görmeyeceğim artık.
sekiz A oldu. Ha, neresi canım?
Şuraya üç yazmıştık ya. Burayı artık görmüyorum.
Yok canım, A'yı üç bulduk.
Şu üçgende.
A üç olacak işte. A üç eşit ya. Baştan alayım mı?
Bak şöyle bak. Şimdi bura üç, burası bir K'ya iki K'ydı ya.
Hı hı.
Bura üç K'ydı.
Hı hı. bir bölü dokuz.
bir bölü dokuz benzerlik oranı işte. A ise burası atıyorum. Toplam dokuz A olacak. Buraya sekiz A kaldı.
sekiz A.
A üçmüş.
Ha, sekiz A kaç?
sekiz A da yirmi dörttür işte. Ona, onu soruyoruz.
Ha, tamam anladım anladım.
Bir daha alalım mı?
Yok anladım ben.
Gel bakalım.
Hı hı.
A B C dik üçgeni verilmiş. İki eş alanlı parçaya ayrılmış. A A. Hemen şuraya alfa diyelim. Buraya beta diyelim.
Beta değil.
Alfa beta doksan. O zaman burası alfa doksan beta.
Beta beta.
İki üçgen ne oldu? Benzer oldu. Bak şu üçgenin alanı A. Büyük üçgenin alanı iki A.
Hı hı.
Bunun karekökünü alırsan benzerlik oranı bulursun. bir bölü kök ikidir bunun benzerlik oranı.
Hı hı.
Tamam mıyız?
Evet.
Şimdi A C uzunluğu kaçmış burada? dört mü?
Dörtmüş.
Bak A C. Beta'nın gördüğü bir bölü kök iki. Beta'nın gördüğü dörtmüş burada. Bak gördün büyük üçgende.
Evet.
Burada da beta'nın gördüğüne ne demiş? X demiş. Buradan x de eşittir iki kök iki kök sekizdir yani.
Kök sekiz. Hı hı.
Baştan alalım mı?
Yok anladım ben.
Evet, şimdi sorumuzu okuyalım. Ee, şekil birden dokuza kadar kaç tane renk var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tamam.
Hı hı.
dokuz farklı renk kullanmış. İkizkenar üçgenmiş bunların hepsi. Tamam mı? Bir öncekinden üç santimetre daha fazlaymış. Üçer üçer gidiyor yani. Üçer artıyor.
Evet.
Aritmetik dizi gibi. En büyük. En büyük üçgenin alanı en küçük üçgenin alanı kaç katıymış? dokuz mu?
Dokuz katına eşitmiş.
Şimdi burada da ikizkenar üçgenin tepe noktalarını birleştirmiş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane A artı doksan eşittir üç yüz altmıştan. Gördün burayı.
Evet.
O zaman dokuz tane A iki yüz yetmiş, A otuz dereceymiş. Yani şurası otuz dereceymiş.
Hı hı.
O zaman bura otuz derece ise ben bu üçgenin alanını bulabilirim.
Bulabilirim.
Değil mi? Ne demişti sonra da bir de oku bakalım şurayı da bir bize.
Nereyi?
Şurayı bulalım şimdi. Ee, burasına x demiştik değil mi şurasına?
Evet x.
Buna x dersek şimdi bakalım.
X artı üç.
Şurası otuzdu. Değil mi canım?
Hı hı.
Burası x artı üç, x artı altı, x artı dokuz falan gidiyor bu şekilde.
Hı hı.
Şimdi en büyük üçgenin alanı en küçük üçgenin alanı kaç katına eşitti?
dokuz şu A.
Tamam. Dur. Boş ver orayı. Şuraya x diyelim mi?
Hı hı.
Şu resmini şuraya çiziyorum. İyi bak.
Hı hı.
Şuradan çizdim. Şuraya x oldu. Bak. Burada kaç tane var canım? üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört. O zaman burada x artı şurada yirmi dört oldu. Burayı anladın mı?
Evet anladım.
Peki buraya a dersem büyük alan kaç a'ymış?
dokuz.
dokuz a. Şuraya sekiz a.
sekiz A. sekiz A yirmi dört.
Dur. Öyle değil. Bu canım uzunluğu yirmi dört. Bak alan değil bak. Şuraya şu uzunluk yirmi dört.
He.
X bölü x artı yirmi dört. Bunun karesi benzerlik oranının karesi alanlar oranı veriyor. A bölü dokuz a'dır.
Tamam.
Tam oturmadı burası sende.
Ben size yok ben size bir şey soracağım şimdi. Hani biz bir tane şey çiziyorduk ya şöyle bir şey. Hatırladınız mı?
Neyle? Dur şuraya çizek. Çiz.
Böyle bir yamuk çiziyorduk. Sonra diyorduk ki bura buranın alanı, bu bura buranın alanı. Hatır, anladınız mı ne demek istediğimi?
Anladım. O, o farklı sen dediğin.
Üçgen, üçgende onu olmuyor mu?
Yok onu yapma.
O.
Üçgende tabanı sıfır çünkü. Orada taban var iki tane. Tamam mı? Buraya değil mi canım? Geçiyorum. Söyle bakalım. Buraya değil mi sen?
Evet anladım orayı ya.
X bölü x artı yirmi dördün karesi alanlar oranı veriyor. Karekökünü al. X bölü x artı yirmi dört bir bölü üç.
A bölü üç. Hı hı.
A'lar gidiyor ya.
Evet gidiyor.
üç x eşittir x artı yirmi dörtten x eşittir on iki yapar. Buraya anladın mı?
Evet anladım.
Demek ki bura on iki, burada on iki. Bize en küçük üçgen alanı sormuş. Yani şunun alanı sormuş. Aradaki açı kaç derece? otuz mu?
otuz derece.
bir bölü iki çarpı on iki çarpı on iki çarpı sinüs otuzda bir bölü iki. Cevap da otuz altı geldi.
Aynen.
Ama şu oturmadı ya sende.
Yok otur. Ben hani niye bunda yapamadığımızı anlamadım. Yani hani bunda oluyor da.
Canım o senin işine yaramıyor ki o. Orada da kullanabilirsin. O canım şunun tabanı bilmiyoruz ki.
Hayır mesela sekiz A'ya yirmi dört A'ya.
O senin dediğin kural şu. Ya muhtemelen mesela A B C ya.
Şu kenarlar olmuyor değil mi? Şuraları yapamazsın.
Canım alanlar oranı onun farklı bir formülü var. Yazacağım dur.
Hı.
Buraya S bir, buraya S iki dedin ya, o benzerlikle alanı karıştırma bak. B kare bölü A kare eşittir C kare bölü B kare. Bunların alan oranı böyle bulunuyor. S bir bölü S iki. Bir formülü var.
Hı, tamam. Tamam.
Ama biz burada bu formülleri vermiyoruz. Kullanılmıyor. Anladın mı?
Tamam.
Alanlar oranı benzerlik oranı karesidir. Bitti. Anlaşıldı mı? Üçgen üçgene benzerdir.
Ben.
Unutma bak.
Hı hı.
iki bin yirmi iki sınav sorusu.
Hı hı.
Çözelim mi?
Çözelim.
Oku bakalım sorumuzu bir.
Her birinin alanı elli birim kare olan dik üçgen biçiminde.
Telin orta noktası çakacak şekilde yapıştırmış. Gördün mü?
Hı hı.
Ne olmuş alanımız?
Ee, dört birim sola kaydırmış.
seksen sekiz, evet seksen sekiz birim kare mi olmuş? Tamam mıyız? Yani bölgenin alanı seksen sekiz kare olmuş.
Evet. dört aynı çekişli alanı seksen sekiz olmuş.
O zaman toplam alan elli çarpı elli artı elli yüzden başlangıçta seksen sekize düştüğüne göre o zaman bu kesişimin alanı on ikiymiş.
Hı hı. on iki.
O zaman şurası altıdır.
Demek ki altı. Hı hı.
Daha sonra bunu tutmuş. Sağdaki bayrak iki birim daha sola kaydırıldığında iki birim daha sola kaydırmış. Yani burayı şöyle yapmış.
altı.
Biraz şöyle çizelim. Şurayı artık altı diye düşüneyim mi?
Hı hı, düşünelim. Tatlısı on sekiz.
Dur şöyle yapayım. Şurayı şöyle alalım artık. Yani şurası şöyle bir iki birim daha kaydırayım. Şöyle olsun.
Hı hı.
Şurada x diyelim. Tamam mıyız?
Ha şey uzadı mı? Şurası uzuyor mu?
Evet, uzuyor. Bu tarafa doğru kesiyor. Bu tarafa doğru kaydırıcı.
Tamam.
Hatta bu tarafa geldikten sonra çakışır zaten.
dördün altı oranı altının
dördünün altı oranı altının x oranında x dokuz gelir.
aynı dokuz.
Şimdi burası dokuz olunca şu bölgenin alanı da yeni alan bu oldu, kesişimdeki bölge.
yirmi yedi.
altı çarpı dokuz bölü ikiden de yirmi yedi geldi. O zaman da bu sefer yüzden yirmi yediyi çıkaracağım.
yetmiş yedi.
yetmiş üçte sorumuzun yirmi yedi çıkarmayacağız mı?
Ha pardon yetmiş üç. Evet. Hı hı, yirmi yedi.
O da yetmiş üç oldu. Anladın mı?
Hı hı.
Evet, benzerliğin de sonuna geldik arkadaşlar.
Evet.